Arkadaşlar bakın şu birincide A yerine ikinin, B yerine dördün, C yerine yedinin, D yerine beşin geldiğini görüyoruz. Her biri için benzer mantıkla sonucumuzu hesaplayacağız. A çarpı C demiş. iki kere yediden on dört gelir. B artı D dört artı beşten bize dokuzu verir. Yani buradan on dört bölü dokuz vermiş oldu, gelmiş oldu arkadaşlar. Hemen burayı hesaplayalım. Araya şöyle eksimizi koyduk. E burada da A yerine beşin, B yerine üçün, C yerine dördün, D yerine sekizin geldiğini görüyoruz. A çarpı C bize neyi verecektir? beş kere dörtten yirmiyi. B artı D de üç artı sekizden kaçı vermiş olur? on biri vermiş olur arkadaşlar. Artı sonuncuyu hesaplayacağız. Yine buraya A dedik, buraya B, buraya C, buraya D. A çarpı C yani sekiz kere yediden buraya elli altı gelecek. B artı D iki artı dörtten bize altıyı vermiş olacak arkadaşlar. Buraları bir düzenleyelim. Ee, şimdi dokuz ve on bir bunun üzerinden gidebiliriz. Bunları kaçta eşitleyebiliriz? doksan dokuzda eşitleyebiliriz arkadaşlar. Bu arada şu elli altı ile altıyı sadeleştirirsek ikiye böldük yirmi sekiz, ikiye böldük üç geldi. Burayı da yirmi sekiz bölü üç gibi düşünüp burayı da yine eşitleyebiliriz. Önce bir şu sol tarafı yapalım. Ee, daha sonra bileşik kesri tam sayılı kesre çevirip de daha rahat ilerleriz bence. Burayı on bir ile burayı dokuz ile genişlettik. on bir kere on dört ne yapar? yüz elli dört yapmış olur arkadaşlar. dokuz kere yirmi yüz seksen yapar. Bölü paydamıza ne gelecek? doksan dokuz. Yani burası bize e, eksi yirmi altı bölü kaçı verdi? doksan dokuz. Burada da yirmi sekiz bölü üçümüz var. Bunun önünde artı vardı. Burada eksi geldi. Eksi yirmi altı bölü kaç demiş olacağız? doksan dokuz. yirmi sekiz bölü üçü yedi tam, e, çok özür dilerim yedi tam değil. Ne diyeceğiz? dokuz tam üzerinden düzenleyebiliriz. Yani biz burayı dokuz tam bir bölü üç, dokuz artı bir bölü üç gibi yazarsak bakın yirmi sekiz bölü üç yapıyor. Bundan yirmi altı bölü doksan dokuzu çıkartalım. Şu ikisini de payda eşitlersek burayı otuz üç ile çarpalım. Burayı bir ile. dokuz tamımız zaten duruyor. otuz üç kere bir otuz üç. otuz üçten yirmi altı çıkarsa yedi bölü doksan dokuz gelir. Biz bunu nasıl gösteririz? dokuz virgül sıfır yedi üzeri çizgi olarak gösteririz. Bu da bize A şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Şimdi on sekizi beşe bölerek başlayalım. on sekiz bölü beş üç, üç kere beş on beş, on sekizden on beş çıkınca üç kalır. Bu bize neyi verecektir? üç tam üç bölü beş. Yani üç artı üç bölü beşi vermiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın burada bence bizim A değerimiz bir kere kaç olarak bulundu? üç olarak bulundu. Şu yan kısmın tamamının ne olduğunu biliyoruz aslında. üç bölü beş. Peki burayı nasıl düzenleyeceğiz? Pay kısmında biri elde etmek için şu üç bölü beşi şöyle yazacağız. bir bölü beş bölü üç. Bakın bir bölü beş bölü üç neye eşittir aslında? beş bölü üç ters döneceği için üç bölü beşe. Ama biz şu yukarıdaki birimizde ne yapmış oluruz? Yakalamış oluruz. Alt taraftaki şu beş bölü üçe az önce on sekiz bölü beşe yaptığımız işlemi yaparız. Şimdi beşi üçe böldük. bir kere üç üç, beşten üç çıktı iki geldiğinden biz beş bölü üçü bir tam iki bölü üç olarak yazabiliriz. Yani bir artı iki bölü üç olarak Gelin şimdi bunu yazalım. Zaten şurada bir üç tamımız vardı. Artı pay kısmımıza bir gelmişti. Buraya da bir artı iki bölü kaç demiş olduk? üç demiş olduk. Bakın buradaki B'mizin de kaç geldiğini görüyoruz. bir geldiğini görüyoruz. Benzer mantıkla az önce yaptığım şu bir bölü yazma mantığını şu iki bölü üçe uygulayacağım. Buradaki iki bölü üçü de bir bölü üç bölü iki diye yazmış olacağım. Peki üç bölü iki bana neyi verecek? üçü ikiye böldüm. bir kere iki, iki, üçten iki çıktı bir. bir tam bir bölü ikiyi yani bir artı bir bölü ikiyi vermiş olacak. O zaman son durumda burası. üç artı bir bölü bir artı iki bölü üçü bir bölü üç bölü iki diye düzenledim. O zaman ben burayı bir bölü diyorum. üç bölü ikiyi de bir artı bir bölü iki olarak yazmış oluyorum arkadaşlar. İşte bütün değerlerimi buldum. Bakın şuradaki üçümüz bize neyi verdi? A'yı. A'mız kaç geldi? üç. Şuradaki bir bize neyi verdi? B'yi. B'miz kaç geldi? bir. Şuradaki ikimiz bize neyi verdi arkadaşlar? C'yi. C'miz kaç geldi? iki. B bölü C eksi C bölü A demiş. B bölü C'miz bir bölü iki gelir. C bölü A'mız da iki bölü üç gelmiş olur. Burayı üç ile burayı iki ile genişlettik. üç kere bir üç, iki kere iki dört, üçten dört çıktı. Eksi bir bölü altı aradığımız sonuç olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru sıralayıp patlatacağız arkadaşlar. Dikkat ederseniz pay ve paydalar arasında hep üç fark var. Hepsi negatif. Önce pozitif hallerini düşünelim. Elimizde e, pozitif basit kesirlerimiz olsun. Pay ve paydaların arasındaki fark eşitse arkadaşlar bu pay ve payda büyüdükçe kesrimizin değeri büyümüş olur. Yani mesela beş bölü sekiz ile elli bölü elli üçü karşılaştıralım. Bakın aradaki fark üç, aradaki fark üç. Değerlerimiz büyüdükçe, pay ve paydada kullandığımız değerler büyüdükçe kesrimizin değeri de büyüyecektir. Yani elli bölü elli üç beş bölü sekizden büyük gelir. Burada o şekilde düşüneceğiz ama negatifler oldukları için de tam zıttını alacağız. Öncelikle o mantıkla düşünelim. Burada en büyük değerlerimiz on dört ve on yedide. O zaman normalde pozitifleri olsaydı on dört bölü on yedi büyüktür. Daha sonra on bir bölü on dört gelirdi. Bu büyüktür. sekiz bölü on bir gelmiş olurdu. Daha sonra yedi bölü on, en sonunda da beş bölü sekiz gelirdi. Ama bunların eksilerini aldığımız için hepsini eksiyle çarpacağız ve eşitsizliğimiz yön değiştirecek. Bu durumda en büyük olan eksi beş bölü sekiz olacak. Daha sonra eksi yedi bölü on, daha sonra eksi sekiz bölü on bir, daha sonra eksi on bir bölü on dört, en sonda en küçük olan eksi on dört bölü on yedi gelecek arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru sırayla patlatıyoruz. Dördüncü patlayan sayı hangisi olur? Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü. Yani eksi on bir bölü on dört gelmiş olur arkadaşlar.
Evet, tahtada verilenleri değerlendiriyorum. Birinci maddede demiş ki bize irrasyonel bir sayının karesini alacaksın. Rasyonel sayı çıkacak. Uygun olmayan bir durum bulmaya çalışayım. Mesela küp kök içerisinde arkadaşlar iki değerini alayım. Ben şimdi bunun karesini almak istiyorum. Peki karesini aldığım takdirde bu iki ne olacak? Kuvvetteki iki kök içerisindeki ikinin kuvvetine gelecek. Yani burası ikinin karesinden dört olacak. Küp kök dört ifadesi arkadaşlar nedir? İrrasyonel bir sayıdır. Dolayısıyla birinci maddemiz yanlıştır diyebilirim. Şimdi ikinci maddeye gelelim. İkinci maddede diyor ki bana iki tam sayının çarpımı daima rasyonel sayıdır. E, bu tam sayılardan bir tanesi A olsun arkadaşlar. Bir tanesi de sıfır olsun. sıfır ile ben neyi çarparsam çarpayım sıfır çıkar. sıfır bir rasyonel sayı mıdır? Evet. Peki sıfır dışında iki tane tam sayı düşüneyim. O zaman sayılarımdan biri A, A'nın paydası bir. Sayılarımdan diğeri B, B'nin paydası bir. E ben bunları çarparsam A çarpı B bölü bir olur. Rasyonel sayının tanımı pay ve paydası tam sayı olacak. Payda sıfırdan farklı olacak. Dolayısıyla ikinci maddede uygun olmayan bir durum yakalayamadım. İkinci madde arkadaşlar ben doğrudur diyorum. Peki üçüncü maddeye gelelim. Üçüncü maddemizde diyor ki iki tane reel sayı çarptığın zaman reel sayı çıkacak. Bölümde de reel sayı olacak. Peki ben burada diyorum ki sayılarımdan birisi üç olsun, biri sıfır olsun. Çarpımları reel sayı mıdır? Evet, sıfır bir reel sayıdır. Peki bölümleri bir reel sayı mıdır? Hayır, bölümleri bir reel sayı oluşturmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada üçüncü maddenin doğru olmadığını söylüyorum. Cevap yalnız iki olarak ifade etmiş olabiliriz.
Arkadaşlar bakın şimdi x sayısını şöyle yazdığımızı düşünün. bin dokuz yüz doksan bir bölü yüz diye çarpı iki bin dokuz bölü yüz diye yazalım. Burada paydamızda yüz çarpı yüzden on binin geldiğini görüyoruz. Aynı mantıkla y'yi yazdığımızda bin dokuz yüz doksan beş bölü on gelecektir. Çarpı iki bin beş bölü bin gelmiş olur. Yine paydamızda on bin olacak. Burayı z'yi hesapladığımızda bin dokuz yüz doksan üç bölü binin geldiğini görüyoruz. Çarpı iki bin yedi bölü on gelmiş oluyor. Yine paydamıza on bin geliyor. Demek ki bunların her birinin paydası aynı. O zaman karşılaştırmayı yaparken şu paydaları dahil etmeyelim. Sadece üst kısımlara bakalım. Üst kısımlara baktığımızda bakın bin dokuz yüz doksan bir ile iki bin dokuzun toplamı bize dört bini verecektir. bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin beşin toplamı bize dört bini verecektir. bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin yedinin toplamı bize dört bini verecektir. Yani buradaki sayılarımız hep toplamları dört bin eden sayılardır. Şöyle bir soru sorulsaydı, toplamları dört bin olan iki sayının çarpımı en çok kaçtır denseydi, biz bunları iki bine iki bin seçerdik. Çünkü sayıları birbirine yaklaştırdıkça çarpım büyüyordu. O zaman burada verilen ikili çarpımlarda sayılar birbirine ne kadar yakınsa çarpım da o kadar büyük gelecektir. Sayılar ne kadar uzaksa çarpım o kadar küçük olur.
Burada elimizdeki ikililer bin dokuz yüz doksan bire iki bin dokuz çarpımı, bin dokuz yüz doksan beşe iki bin beş çarpımı, bir de bin dokuz yüz doksan üçe iki bin yedi çarpımı. Burada birbirine en yakın olanlar, yani o iki bin iki bin dediğim ortada buluşmaya en yakın olanlar, e, ne olarak gözüküyor arkadaşlar? bin dokuz yüz doksan beşe iki bin beş gibi. Yani burada en büyük değer bence Y'den gelmiş olur. Daha sonra arkadaşlar doksan üçe iki bin yedimiz var. Z gelecektir. En küçükse bakın birbirine en uzak olan ikili, yani bin dokuz yüz doksan bir ve iki bin dokuzda doksan birin ve bin dokuz yüz doksan bir ve iki bin dokuz aradaki mesafe daha fazladır. En küçük çarpım da bunların çarpımıyla elde edilmiş olacaktır. Yani doğru sıralama X, Z, Y B şıkkında verildiği gibi olmalıdır arkadaşlar. Hilal'in kitaplarının sayısını H ile, Aydın'ınkini A ile, İbrahim'inkini de I ile göstermişiz. Hilal'in İbrahim'e oranı on üç bölü on beş. O zaman H bölü I ne olacaktır? on üç bölü on beş. Burada İbrahim'in kitap sayısının Hilal'inkinden fazla olduğunu görüyoruz. Aydın'ı Hilal'le oranladığımızda A bölü H de ne geliyormuş? on iki bölü yedi geliyormuş. Yine Aydın'ın Hilal'den fazla kitaba sahip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biz şunu belirledik. İbrahim'in sayısı Hilal'den büyük. Aynı mantıkla Aydın da Hilal'den büyük geldi. Aydın ve İbrahim arasında nasıl bir oran var? Şöyle yapabiliriz. Bakın şu ikisini ele alalım. Biz burada H bölü I ile neyi çarpalım? A bölü H'yi çarpalım. Çünkü biz H bölü i'nin on üç bölü on beş olduğunu, A bölü H'nin de on iki bölü yedi olduğunu biliyoruz. Burada H'ler gider. A ile I arasındaki oran on üç kere on iki yüz elli altı, yedi kere on beş yüz beş olarak bulunur. Burada bakın Aydın da İbrahim'den fazla kitaba sahipmiş. Orandan bunu yakalayabiliyoruz. Bu durumda A büyük I gelecektir. A i'den büyük, I de H'den büyük. Doğru sıralama bu şekilde olmalıdır. Bu da bize D şıkkında verilmiştir. Şöyle yapalım. Zaten tam kısımlara baktığımızda iki buradan, üç buradan, bir buradan bize şuradaki altıyı veriyor arkadaşlar. Biz virgülden sonraki kısımlara odaklanabiliriz. Bakın şöyle yapalım. E, A'nın virgülden sonraki kısmında bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki düzeniyle bir gidiş olacaktır. B'nin virgülden sonraki kısmında bir, sıfır, üç, daha sonra sıfır, üç ve sıfır, üç şeklinde bir gidiş olacaktır arkadaşlar. C'ye baktığımızda bir, beş, dört, burada dört, burada dört, burada dört, burada dört, burada dört diye gidişin olduğunu görüyoruz. Bakın şurada artık düzenimiz yakalanmış. Şurada biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın bir, üç, dördü, bundan sonra iki, sıfır, dört, bundan sonra bir, üç, dördü, bundan sonra iki, sıfır, dördü. Burada da hep düzenin geldiğini görüyoruz.
Bunları biz şöyle toplamış olsak arkadaşlar iki sıfır dört bize altıyı verir, bir üç dört bize sekizi verir. Burası altıyı, burası sekizi, burası altıyı, burası sekizi verir. Buradan yedi, buradan da üç gelecektir. Yani tekrar eden şuradaki seksen altılarımızdır arkadaşlar. O zaman virgülden sonraki kısmımız sıfır virgül üç yedi seksen altı üzeri çizgi olarak gelir. E bunu burayla eşleştirdiğimizde A'mızın e, kaç geldiğini görüyoruz? yedi, B'mizin sekiz, C'mizin altı geldiğini görüyoruz. O zaman en küçük C gelecektir. Sonra A, en büyük de B olarak bulunmuş olur. C A B bize E şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Burada aslında toplam ağırlığın verilmesi çok önemli değil. Çünkü oranlar üzerinden biz sonuca gideceğiz. Sarılardan bir tanesinin ağırlığını S ile, e, morlardan bir tanesinin ağırlığını M ile, pembelerden bir tanesinin ağırlığını P ile, yeşillerden bir tanesinin ağırlığını da şöyle Y ile göstermiş olalım. Öncelikle sarı ve morlar arası, sarılar ve morlar arasında bir denge. Daha sonra iki pembe bir sarıyla üç yeşil bir mor arasındaki denge. Ve daha sonra şöyle büyük bakacağız ve karşılaştıracağız. Şu iki tane kırmızıyla oluşturduğum dairedeki ağırlıklar da üstteki teraziden ötürü birbiriyle dengede gelecek. Yani ilkinden şunu yazabiliyoruz. dört tane S'nin aslında üç tane M'ye eşit olduğunu. İkinciden iki tane P artı bir tane S'nin üç tane Y artı bir tane M'ye eşit olduğunu görüyoruz. Ee, bir de büyük dengeden arkadaşlar dört tane S artı üç tane M'nin aslında bize iki P artı bir S artı üç Y artı M'yi verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şu alt tarafı bir düzenleyelim. S'yi ve M'yi bu tarafa atarsak üç tane S artı iki tane M eşittir iki tane P artı üç tane Y olarak gelecektir. dört S eşittir üç M'yi yakaladığımızda S'ye üç X, M'ye dört X diyebiliriz. Rahat işlem yapmak adına dediğim gibi bunu üç, bunu da kaç olarak alalım? dört olarak alalım. O zaman S gördüğümüz yere üç, M gördüğümüz yere dört yazarsak burası üç kere üç artı iki kere dört gelir. Eşittir ne yapar? iki P artı üç Y. Buradan on yedi eşittir iki P artı üç Y'yi elde etmiş oluruz. Ee, bunu yakaladık. Şurada en üstte bakın şu üstteki eşitlikte S'ye üç, M'ye dört verirsek iki P artı üç eşittir üç Y artı dört gelecektir. Buradan iki P'yi çeksek üç Y artı bir gelmiş olur. Şuradan da iki P'yi çekelim. iki P eşittir on yedi eksi üç Y gelir. Bakın ikisi de iki P olduğu için biz buraya üç Y artı bir de yazabiliriz. Buradan altı Y eşittir on altıdan Y'miz on altı bölü altı yani sekiz bölü üç olarak gelecektir. E, Y'yi bulmuşken hemen şurada yerine yazıp P'yi bulalım. iki P eşittir üç kere sekiz bölü üçten sekiz artı birden dokuz. P'miz de buradan dokuz bölü iki olarak gelmiş olur arkadaşlar.
Zaten oran bulacağımız için hepsinin toplamının kırk sekiz olmasına takılmadık. Burada biz şimdi S'yi ne olarak alacağız? üç olarak. M'yi ne olarak alacağız? dört olarak. P'yi ne olarak alıyoruz? dokuz bölü iki. Y'yi ne alıyoruz? sekiz bölü üç. Şimdi payda da üç var, payda da iki var. Bundan kurtarmak için her birini altı ile genişletelim. O zaman S'miz üç kere altıdan on sekiz gelir. M'miz dört kere altıdan yirmi dört gelir. P'miz altı kere dokuz bölü ikiden yirmi yedi. Y'miz altı çarpı sekiz bölü üçten kaç gelmiş olur? on altı gelmiş olur. Şimdi A'yı hesaplayacağız. A'mız neydi? Sarının mora oranı. Yani on sekizin yirmi dörde oranından on sekiz bölü yirmi dört, dolayısıyla üç bölü dört gelmiş olur. B'mizi hesaplıyoruz. Yeşilin pembeye oranı on altının yirmi yediye oranı on altı bölü yirmi yedi dedik. C'miz de morun yeşile oranı yani yirmi dört bölü on altı. O zaman C'miz bir kere yirmi dört bölü on altıdan üç bölü iki geldi. E şimdi üç bölü iki bileşik kesir, diğerleri basit kesir. Bu en büyük gelecek. Bir kere C en büyük. A ve B'yi karşılaştıralım. Şurayı yirmi yedi ile burayı dört ile genişletirsek paydalar eşitlenir. Pay kısmı yirmi yedi kere üçten kaç yapar? seksen bir. Burası on altı kere dörtten altmış dört yapar. seksen bir altmış dörtten büyük olduğu için A da B'den büyük gelir. E C de en büyüktü. O zaman doğru sıralama C A B şeklinde olur. Yani cevabın A şıkkı gelmesi gerekir.